Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Galatasaray bugün Süper Lig'de deplasmanda Pendikspor ile karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşma öncesi son bilgileri, son durumu sizlere aktaracağım. Muhtemel 11'i konuşacağız. Ama onun öncesinde bu artık son video. Ne için? Sevdiğiniz futbolcunun imzalı tişörtünü kazanma şansı yakalamanız için. Bu videonun altındaki son yorumlarla birlikte geçtiğimiz ayın tüm yorumlarını toplayacağız ve sevdiği futbolcunun imzalı tişörtünü kazanan isimler belli olacak. Onu da sizlere ne zaman duyuracağım peki? Pazartesi veya salı günü videoyla açıklayacağım. Tabii bunun için ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz diyelim. Beğeni demişken de yeni arka planımızı beğendiniz mi? Daha önce biliyorsunuz iki farklı arka planda çekim yapıyordum. Şimdi üçü de ekledim. Zamanla alternatif olarak daha farklı arka planlarda eklenecek. Yorumlarda bazen yazıyordunuz çünkü arka planla alakalı yorumlar geliyordu. Mikrofonumuz hala yolda gelmedi. Firmayla görüşme gerçekleştireceğim. Mikrofonumuz da gelsin. Kanalımız hem abone anlamında hem içerik anlamında artık daha da gelişip büyümeye devam ediyor ve devam da edecek. Peki karşılaşma öncesi son durumu konuşalım. Şimdi Abdülkerim'le alakalı konuşalım öncelikle. Biliyorsunuz zaten Manchester United maçına hani sakatlığını atlattı atlatmadı, tam böyle atlatmadı diyelim. O şekilde çıktı. Fedakarlık yaptı o konuda da, kendini denemişti. Sonrasında da ağrıları vardı maçtan sonra, Manchester United maçından sonra. Onunla alakalı Abdülkerim'in cevabını da sizlere tabii ki de shorts olarak videoya çekip paylaşmıştım. Kendisine maç sonunda sormuştuk hani bir sıkıntı var mı diye. O da biraz demişti, yani gene ağrıları başlamıştı oyuncunun. Abdülkerim Bardakcı Pendikspor maçında oynayacak mı? Şu anlık oynamaması yönünde herhangi bir durum yok. Ancak tekrar bugün gün içerisinde ağrı hissetmesi durumunda Abdülkerim Bardakçı'nın yerine Kaan Ayhan oynayacak. Peki Abdülkerim Bardakçı'nın yerine Kaan Ayhan oynayacaksa yanında kim oynayacak? Victor Nelsson. İdeal 11 üzerinden değişiklikler var. Nelsson ve Kazımcan, bir de Kerem Aktürkoğlu ile alakalı kararlar var. 3 isimde bir aksilik ve son dakika değişikliği olmazsa bugünkü Pendikspor maçında sahada olacak. Kerem Aktürkoğlu için 2 maç yeterli bir kesik. Bence hem fiziki anlamda hem de mental anlamda kendini toparladı. Manchester United maçı da attığı gol buna bir örnekti. Şampiyonlar Ligi'nde de zaten haftanın golü seçildi. Kerem Aktürkoğlu kendini toparladı. Kerem Aktürkoğlu bu karşılaşmada 11'e dönecek.
Kazımcan Karataş sol beklerini alacak ve Victor Nelsson, yani Manchester United maçıyla alakalı en çok gelen yorumlardan bir tanesi ve benim de söylediğim şey Nelsson'un orada oynaması gerektiğiydi. Nelsson bu karşılaşmayla birlikte bir son dakika değişikliği olmazsa ilk 11'e dönüyor. Peki nasıl bir ilk 11 sahaya sürmesini bekliyoruz teknik direktör Okan Buruk'un? Kalede Fernando Muslera. Sağ bekte Sacha Boey. Savunma ikilisi Nelsson Abdülkerim, ancak Abdülkerim'in bir ağrı sızısı olması durumunda, yani gün içerisinde bir ağrı hissetmesi durumunda Kaan Ayhan Nelsson şeklinde olacak. Kazımcan oynayacak sol bekte. Peki Angelino'nun durumu ne olacak? Onu da birazdan konuşacağız. Orta sahanın ortasında Sergio Oliveira ve Lucas Torreira'yı bekliyorum. Ancak duruma göre bu Kaan Torreira da olabilir. Şu an Sergio Oliveira ve Torreira daha yüksek olasılık gözüküyor. İleri hücum hattında Zaha, ortada Kerem, sağda Ziyech veya ortada Ziyech, sağda Kerem. Yani artık Okan Hoca'nın son sisteminde nasıl olursa bu. Bana göre makulü Kerem'i sağa koyup ortada Ziyech'i oynatmak. Ancak tabii ki de ortada Kerem, sağda Ziyech olabilir. Hani son karşılaşmada zaten Ziyech sağdaydı ve daha önceden de takımda genelde ağırlık olarak sağda oynadı. Fakat bu maçta bir değişiklik olup Kerem Aktürkoğlu sağ kanatta, Ziyech 10 numarada olabilir. Ama tek söyleyebileceğim şey hücum hattında Kerem de olacak, Ziyech de olacak, Zaha da olacak. Artık üçlemenin sıralamasında yerinde teknik direktör Okan Buruk bilir. Icardi forvette tabii ki de vazgeçilmez isim. 11 bu şekilde. Tekrar sayıyorum hızlı hızlı. Muslera, Sacha Boey, Nelsson, Abdülkerim, Kazımcan Karataş, ortada Oliveira, Torreira ikilisi, ileri hücum hattında Zaha, Kerem, Ziyech, forvet, Mauro Icardi. Tekrar not altını çiziyorum. Daha deminki saydığım durumlara göre, ek notlara göre bu bölgelerde değişiklikler olabilir. Ziyech ile Kerem arasında bir bölge değişikliği, Oliveira ile Kaan Ayhan arasında bir değişiklik ve ağrı durumuna göre Abdülkerim Bardakcı ile Kaan Ayhan arasında bir değişiklik. İlk 11'i konuştuk. Maçla alakalı skor tahminlerinizi ve ilk 11 ile alakalı düşüncelerinizi ve ilk 11 tercihlerinizi sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Angelino konusunda konuşalım. Angelino ile alakalı son durum.
Bayern Münih maçındaki performansından sonra kendisi için bir umut ışık hani olduğunu söylemiştim. Ancak Manchester United maçıyla birlikte hani kendi şansını değerlendiremedi. Zaten 2 maçı kalmıştı. Yani 3 maç oynarsa opsiyonu kullanılacak. 2 maçı kalmıştı son oynayacağı. Biri Manchester United, diğeri Kopenhag maçı olacak demiştim sizlere. Manchester United maçını oynadı. Hani artık kum saatinde kum taneleri bitmeye başladı Angelino için. Görüşmeler hızlandırıldı. Leipzig'te biliyorsunuz Leipzig'in bu konuda durumu olumsuz. Leipzig istemiyor. Biz oyuncuyu verdik size. Sözleşme sizde, sizde kalsın diyor. Ancak Galatasaray Kulübü Angelino'nun opsiyonunu kullanmamak için ve Angelino'nun ayrılması için gerekeni en iyi şekilde yapacak. Çifte yol dedim. Birincisi bu görüşmelerin hızlanması sonucunda doğabilecek bir yol. Üste baskı, Leipzig kulübüne baskı. Yani yorum olarak şunu demiştim sizlere. Hani örnek veriyorum, oyuncunuz bizde kaldı. Oynatmam sezon sonuna kadar, değeri düşer deyip hani bir rest çekilebilir. Bu şekil bir yol izlenebilir. Birincisi Leipzig kulübüyle artık bir anlaşma yolu sağlanmaya çalışılacak. Olmadı mı? Çifte yol. İkinci yol nedir? Ajax şu anda isteyenler arasında. Oyuncunun taliplerine bakılacak ve hani durumu aktarılacak Angelino'ya. Böyle böyle şu takımlar seni istiyor diye. Aynı Seferovic'teki gibi nasıl başka bir kulüple kiralık olarak anlaşma sağlandı. Galatasaray'la da kiralık sözleşmesi feshedildi. Öyle bir sistem gene denenecek ama öncelik tabii ki de kulübüyle anlaşıp oyuncunun direkt olarak kulübüne dönüşünü sağlamak. Olmadı diyelim. Angelino'ya yeni kulüp bakılacak. O şekilde yeni kulüple anlaşma sağlandıktan sonra sözleşmesi feshedilecek. Şu anda artık çok çok daha düşük bir ihtimal Angelino'nun Galatasaray'da kalması. Leipzig der ki, örnek veriyorum size, opsiyonunu kaldırıyorum. Galatasaray'da da performansını düzeltir ki şansını artık yeterince değerlendirdiğini düşünüyorum ben de. Öyle bir sistemde belki kalması düşünebilir ancak hani Spinazzola gibi hani listede isimler var. Spinazzola için Roma oldu ki yeni sözleşme için anlaşma sağlayamadı. Elinden çıkartmayı planlıyorlar. Devre arasında Angelino gönderilirse direkt Spinazzola artı Rıdvan Yılmaz gibi bir sistem düşünebilirsiniz. Sol bekle alakalı da sorduğunuz sorular var. Rıdvan Yılmaz için girişimler var. Bakalım sol bek konusuyla alakalı sıcak gelişmeler yaşanacağını düşünüyorum ben önümüzdeki haftalarda diyelim. Tekrar söylüyorum, skor tahminlerinizi yazın Pendikspor Galatasaray maçıyla alakalı ve sevdiğiniz futbolcunun imzalı tişörtünü kazanmak istiyorsanız en son artık bu video son yorumları toplayacağım. Bu videonun altındaki son yorumlarla birlikte çekiliş yapılacak. Kazanan isimler belli olacak. Kanala abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.